Evet saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2022 Taksim 74393 ihale kayıt numaralı elektrik tesisat malzemeleri alınması işi. İşimize teklif veren istekli sayısı 2. Sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Ferpa Elektrik Pazarlama İnşaat ve Taahhüt Anonim Şirketi. İkinci sıradaki istekli MEF Altyapı Ekipmanları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 3.510.532 Türk Lirası 17 kuruş. Tekrar ediyorum, 3.510.532 Türk Lirası 17 kuruş. Sıra numarasına göre teklif zarflarını açmaya başlıyoruz. Birinci sıradaki istekli Ferpa Elektrik Pazarlama İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi. Evet, ihalemizin kısım teklif olması nedeniyle ben önce genel toplam teklifini okuyacağım. Daha sonra kısımların toplam teklifini okuyacağım. İsteklinin genel toplam teklifi 2.708.665 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 2.708.665 Türk Lirası. İstekli kısım 1 teklif toplamı 548.500 TL, toplamı 122.900 TL. Kısım 3 teklif toplamı 369.875 TL. Kısım 5 toplam teklifi 489.630 TL. Kısım 7 toplam teklifi 1.051.900 TL.
Kısım 10 2 milyon çok pardon 125.860 TL. Toplam teklifi 2.708.665 Türk Lirası. Not alabildik değil mi? Yani tekrar etmemi istiyorsanız dediğim. Diğer belgelerini teminat kontrolünü yapalım. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 81.259 Türk Lirası 96 kuruş. İstekli sunulmayacak belgeler tablosunu vermiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarasını belirtmiş. Biz onu sistem üzerinden kontrol edeceğiz. Diğer belgelerini okuyorum. İmza sirküleri, imza beyannamesi, sunulmayacak belgeler tablosu her kısım için ayrıca doldurulmuş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki cetveli. Ürünlerin marka ve model listesinin belirtilmiş olduğu tablo ve ürünlere ait teknik dokümanlar, EKAP'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form, yine ürünlere ait yedek parça temin garantisi ve teknik açıklamalar. İkinci sıradaki istekli <clears throat> MEF Altyapı Ekipmanları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifinin toplamını okuyorum. 3.569.955 Türk Lirası 78 kuruş. Tekrar ediyorum. 3.569.955 Türk Lirası 78 kuruş. Kısım olarak okuyorum tekliflerini. Birinci kısım toplamı 724.410 Türk Lirası. İkinci kısım toplamı 139.397 Türk Lirası. Kısım 3 toplamı 419.387 Türk Lirası 50 kuruş. Dördüncü kısıma teklif vermemiş. Beşinci kısım toplamı 574.387 Türk Lirası 50 kuruş.
Altıncı kısım toplamı 314.397 Türk Lirası 68 kuruş. Yedinci kısım toplamı 964.375 Türk Lirası. Sekizinci kısım toplamı 189.399 Türk Lirası 70 kuruş. Dokuzuncu kısım toplamı 89.801 Türk Lirası. 10. kısım toplamı 154.000, toplam teklifi 3.569.955 Türk Lirası 78 kuruş.
Kısımların yaklaşık maliyetini acaba?
Açıklarım. Bitireyim değerlendirmeyi. Teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 107.098 Türk Lirası 68 kuruş. Sunulmayacak belgeler tablosunda geçici teminat mektubu ayırt edici numara belirtilmiş. Bütün kısımlar için. Ben diğer belgelerini okuyayım. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. 10 yıl süreyle yedek parça temin garantisi. İmza beyannamesi. İmza beyannamesi. Vekaletname. Marka model listesi. Sunulmayacak belgeler tablosu. ATSO kayıtlı olduğuna dair belge, hizmet yeterlilik belgesi, hizmet yeterlilik belgesi, TSE belgeleri, yine sunulacak ürünlerin teknik dokümanları ve test raporları. Tamam, teknik açıklama. Yerli malı belgeleri. Dosyayı verir misiniz bana, yaklaşık maliyet dosyasını?
Ayrı ayrı yok ya.
Ayrı ayrı toplamları şeyde, dijitalde var.
Şöyle yapalım. Yukarıdan bizim ihale servisimizden kısım toplamlarını alabilirsiniz. Şu anda kısımlı hali yok. Yukarıdan yanımızda yok. Oradan temin edelim size, olur mu? Sormak istediğiniz bir şey var mı? Gerekli değerlendirme tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı sizlere EKAP üzerinden bildirilecektir. Katılım için teşekkür ediyoruz.